Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili boğa burçları, yükselen boğa ve ay burcu boğa olanlar. 4-21 Aralık haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Dilediğiniz, istediğiniz tüm güzel niyetler hayırlı bir şekilde önünüze düşsün diyelim tabii ki. Niyetleriniz niyetim olsun. Bakalım bu hafta kahve falınızda neler çıkmış. Hemen şöyle bir açıp sizlere de bir taraf şöyle temiz olunca nasıl rahat rahat gösteriyorum. Şöyle bir haftanız var arkadaşlar. Şurada bir konu. Oo, buradaki konu yalnız ilginç bir konu. Ondan hemen bahsedeceğim. Ama şöyle bir göstereyim önce. Güzel bir hafta gördüğünüz gibi. Konular, mevzular biraz da aslında buradan yola çıkan konularmış gibi görünüyor. Bu da çok arada bir görsel. Yani şey gibi bu. Maddi kaynakların ilişkilerde aktif olduğu bir hafta aslında. Yani bu ne demek? İşte parasal alma verme konuları, işinizle alakalı konuların biraz sıkıntı yaratabileceği ve bunu aileye aksettirebileceğiniz ya da yakın çevrenize aksettirebileceğiniz konular olabilir. Görseli bu aslında biraz. Şimdi buradaki kişi arkadaşlar sizsiniz ve önünüzde duran, aşmaya çalıştığınız bir engel var. Çok arada çıktığı için bu ilişkinizle alakalı bir engel mi yoksa parasal bir engel mi çok netlik kazanmamış durumda ama genel olarak kolektif bir fal olduğu için de önünüzde engel yaratan bir kişi ya da bir konunun sizi zorlayabileceği bir alan var. Ve bu aslında çok uzun değil ama bazı günlerinizi alacak. Nasıl bir alan? İlişkiler için kafanıza taktığınız, sıkıntı yaptığınız, geçtiğimiz haftalardan da olan bir konunun önünüze düşmesi söz konusu olabilir. Burada geçtiğimiz haftalardan yine yapılmış bir kavgayı tekrar gündeme getirecek bir partner görseli var. Şimdi burayı ilişki olarak değerlendiriyoruz ama bu aynı zamanda yakın çevrenizde yaşamış olduğunuz bir tartışmayı başlatan kişinin tekrar önünüze düşmesi anlamına da gelir. Ve burada bu kişiyle sanki bir kere değil iki üç kere aynı konuda tartışıp konuşmaya çalışacaksınız. Şimdi para diyorum ben. Biraz paraya çok benziyor ki aslında para konularında. Şurada bakın temiz bir balık görseli var. Bir alma verme konusu da olabilir. İş bölümüne de yakın olduğu için. Bu konularla alakalı nasıl bir alan var? Bakın bir kişi sizden bir şey almış gidiyor görselleri var. Burada aslında sizin çok da vermek istemediğiniz ya da kabul etmek istemediğiniz bir şeyi karşınızdaki kişi tekrar önünüze çıkacak ve onu alıp ilerleyecek. Buradaki sisli puslu alan hanenin içinde olduğu için aslında hanenizde sizden beklenti içinde olan bir kişinin, oğlunuz, eşiniz, babanız, anneniz belki de Kopartacak bir şey yani. Burada artık direkt kopartma gibi önünüzde durmuş. İki eli yok da üç eli var sanki sizden istiyor görsellerinde çıktığı için. Bu kişi bunu eline almış ilerliyor görselleri var. Ve bu aslında hafta başı itibariyle yaşayacağınız bir konu. Hanenizde ya da ilişkinizde yaşayacağınız bir konu. Bu tartışmaların özellikle hafta başı bu konularla alakalı olabileceğini gösteriyor. Yine aynı şekilde kopma görselleri, yani bir şeyi kopartıp almak kopmak anlamına da gelebilir. Bir konuda restleşmeyi de ifade eder arkadaşlar. Bu pazartesi salı gene buradaki görsel aşağıya doğru bir iniş yaptığı için böyle kayarcasına yavaş yavaş sakinliğe ve dinginliğe sizi oturtacak bir konu olarak görünüyor. Ama sadece sakinlik ve dinginlik yok. Çünkü burada iletişimde gene ufak tefek tartışmaların yaşanabileceği bir salı görseli de var. Onun hemen altında bakın bir 9 rakamı var. O 9 rakamı gitmek isteme, uzaklaşma, uzaklardan destek almaya çalışma ki beyaz olduğu için gibi durumları pazartesi, salı ve çarşamba boğaların önüne getirebilir. Üst bant temiz olduğu için aslında beklenti içinde olduğunuz bir konuda çarşamba gününden sonra, neden? Çünkü çarşambadan sonra perşembede bazı konuların daha böyle temizlendiği görseller var. Perşembe günü aslında daha rahat, bu konuları biraz daha geride bırakmış, beklentilerinizin daha ileri dönük olduğu, hafta sonuna dönük olduğu gibi düşünebilirsiniz. Bir hafta ortası yaşayacaksınız. Burada haber alma, evrak beklentisi, haber beklentisi içinde olanlar için çarşamba, perşembe haberlerin daha olumlu geleceği görselleri var. Ama geri dönecek olursam tekrardan, mesela pazartesi günü bir haber bekliyorsanız burası karışık arkadaşlar. Sizden daha çok beklenti var. Hani bir iş beklentisidir aile içerisindeki bir kişinin. Evrak üstüne evrak, karışıklık gibi anlamlara gelebilir. Şimdi haftayı hızlı başlıyorsunuz. Aslında biraz karışık başlıyorsunuz ve sonrasında bir düzene oturtuyorsunuz. Konu ve mevzular ne ya da kimin neyse öncesinde tartışmalar ve sonrasında sizin bir şey vermeniz gerekiyor ki bu kişi başınızdan <laughs> böyle bir alsın kendini gitsin görselleri var. Hafta ortasından itibaren boğaların daha sakin, daha dingin yol planları yapabileceği, beklenti, konuşma, görüşme, ilişkilerde daha sakin, daha keyifli, hatta özellikle hafta sonuna doğru daha keyifli geçireceği süreçler var. Şimdi buraya eğer bundan sonra şuradaki akrebi de görüyor musunuz arkadaşlar bakın. Yalnız bu def etmekle alakalı sanki hanede fitne fücur var diyesim yok ama Fitne fücur düşünen mi var? Bir kişinin konuşması mı? Bu yolla da bağlantılı biraz. Bunun böyle bir gidiş süreci de var aslında. Ve bu sanki böyle hanenin içerisindeki bir konunun dağılmasıyla da alakalı olacağını düşünüyorum. Bu gittikten sonra ilişkilerde daha bir sakinlik, hanede daha bir temizlik var. Özellikle cuma, cumartesi, pazar dediğimiz alanda arkadaşlar, gitmek istediğiniz yollar varsa gördüğünüz gibi çok temiz. Haricinde ilişkilerde, konuşmalarda netlik, güzel konuşmalar, hane içerisindeki yakın çevrenizle yaptığınız konuşmalarında güzel geçeceği bir hafta sonuna doğru gidiş var. Şurada bir H harfi görüyorum. Hakkari'nin H'si ve 30 rakamı var yanında. Gene bu cumartesi günü görüşeceğiniz, konuşacağınız bir kişiyle çok olumlu cevaplar alabileceğiniz bir durumu da ifade eder. Haber de var bu arada. Sanki güzel bir haber gelecek ve o haberle birlikte birilerine bu konuyu anlatacaksınız gibi görsellerde var. Sözün özü şurada da bir yalnız şey var. İletişimde bumerang görseli var. Bu hafta işte bu artık tam böyle tartışmaların bittiği bir yer ama sanki böyle konuşuyorum anlamıyor, konuşuyorum anlamıyor dediğiniz konularda işte annenin çocuğa devamlı diretmesi gibi düşünün. Gene önünüze gelebilecek bazı durumlar söz konusu olabilir. Yani aynı şeyi tekrarlıyorum, gene aynı yerdeyiz dediğiniz konularda gene gündeminize gelebilir. Boğaların şimdi bu hafta maddi kaynaklar kısmı çok temiz çıkmış. Yani bu temizlik ne demek? Aslında bu hafta iş, güç, para, çalışma hayatınızla alakalı ödeme, alma, verme konuları. Bakın hep bağlantılar şurada sizi Perşembe, Cuma'ya götürüyor ama pazartesi çok güzel bir kuş ve güzel haber, güzel konuşma, güzel görüşmelerle başlayacağınız bir iş hayatınız, çalışma hayatınız ya da maddi konularınız var. Salı günü sanki böyle bir konuda dua görselleri var. Yani hani bir işin olması ya da bir paranın gelmesi için edilen bir dua, bir aksaklık yaşanmış bir konuyla alakalı sanki. Çarşamba çünkü ellerinizi mıknatıs gibi tutmuşsunuz, bu konuyu kendinize çekmeye çalışıyorsunuz görselleri var. Ve özellikle çarşamba günü yaptığınız iş güç ya da para konularında bu eller bir değil iki konuyu kendi üzerinize çekmenizi sağlayacak. Burada bir konuşma görüşmede önünüz açık, yolunuzda böyle önünüzde aydınlanmış bir yol. Süreci çok güzel yöneteceğiniz bir ödemeyi ya da bir çalışma hayatınızdaki bir konuyu gösterir. Şimdi mıknatıs görselleri iki uçlu biliyorsunuz ama bir tanesi cuma'ya akıyor. Bir tanesini hallederken çarşamba günü cuma'ya akan bir alan var ve cuma günü aslında perşembeden bir haber, akabinde cuma günü sanki böyle köklü bir ağacın şeyi gibi, kökleri gibi ama aynı zamanda yola benzeyen bir görsel aslında. Bu haftanın niyeti neyse arkadaşlar, Perşembe, Cuma çok güzel bir açılım var önünüzde. Genişleyen yol görselleri var. Beklentilerle alakalı hadi şu da gelsin şunu da yapayım dediğiniz konuyu Cuma gününe kadar, bu hafta içinki konular tabii diyorum, çözersiniz görselleri var. Fakat bakın şurada iki tane yatan balık görseli. Bu borç demek. İki konu biraz çukura batmış. Bu konular ötelenecek konular olarak görünüyor. Bu birisinden bir alacaksa yan yattım anlamına da gelir yalnız bu arada. Orayı da bir ekstra uyarı yapalım. Beklentilerle alakalı zorlayıcı olabilir. Karşınızdaki kişide özellikle Niğde'nin N'si ya da Hakkari'nin H'si varsa burada biraz önümüzdeki haftaya ötelenecek para konularınız ya da ödeme konularınız, Cuma günü için söylüyorum, Cuma cumartesi olabilir sevgili dostlar. Şimdi nasıl bir hafta? Ben parasal konularla alakalı güzel bir hafta. Tabii ki burası aynı zamanda bizim için iş beklentisi, iş teklifi anlamına da gelir. Burasının temiz olması aslında gelebilecek güzel haber, güzel iş tekliflerini de ifade eder. Ben derim ki bu hafta şu hanede sizden alacaklı kimse o alacağını aldıktan sonra işiniz rast gidiyormuş gibi bir görsel var. Şimdi bakın dikkat ederseniz burada da biraz daha değişik bir görsel var. Şu balığı görüyorsunuz arkadaşlar ama sanki balık mı akrep mi, hani böyle biraz arada bırakıyor bu görsel. Aslında parasal konularla alakalı içinizde sıkıntı yaptığınız bazı durumlar da var ve bu durumlarla alakalı şimdi yollar olsa bu durum çok net çıkmış burada, çünkü aslında içeriye giren bir borç demek bu. Harcamalarınıza dikkat edin diyeceğim ama yapılması gereken bir harcamaysa bu biraz size sıkıntı yaratacak. Yani aslında şunu demem lazım benim kolektif olduğu için: para harcamalarına dikkat edin. Borç yapacağım, alacağım, borca gideceğim görselleri demek çünkü bu. Ve burada el ele el ele de hatta şimdi burayı biraz daha daraltabiliriz. Düğün için altın mı alacaksınız, ne yapacaksınız diyesim var. Birilerine bir şey alma, topluluğa girme, topluluktaki bir şeye bir hediye alma gibi gibi durumlar olabilir. Buradan bir borca girme ekleyebileceğim bir konu olarak çıkmış. İlişkilerde burada ekleyebileceğim bir şey var mı? Yani sanki mesela eşinizle siz, sevgilinizle siz ya da hanedeki bir kişi diyelim. Elinizde bir elek var.
Karşılıklı tutmuşsunuz. Bu eleği böyle sanki sallıyorsunuz da altından bir borç para gidiyor. Hani bir borcunuzdan kurtulacağınızı düşünüyorum ama karşılıklı olmanız bu da aslında destek alarak bir borçtan kurtulmayı ifade edebilir. Burada en net çıkan harf Edirne'nin E'si arkadaşlar. Yani E harfinde bir kişi hanenizde ya da yakın çevrenizde bir borç ya da para konusu. Yalnız biraz daha küçültelim burayı dersek eğer, burada bir çatı olması evinizle alakalı bir ödemenin elinizden çıkacağını da gösterir. Elemek aslında minimalize etmek anlamına da gelir. Hani burada bir şey çıkıyor, çıkıyor en azından. Var ki çıkıyor diye düşünüp olumluyu da çevirmekte fayda var. Onun dışında teferruat diyeceğim arkadaşlar. Kişiler ve konular önünüze gene aynı şekilde gelir. Ekstrem bir durum yok. Ya ekstrem bir durum da şu bakın. Yani şey olarak bakıyorum burada hep bu çıkıyor zaten ya, her burçta da vardır. Bakın ev ve para borç, kira borcu mu? Emlak borcu mu? Hani ayaklarınıza dolanmış bir borç görseli. Gene buradan da ekstra olarak söyleyebileceğimiz bir alan olarak çıkmış arkadaşlar. Onu böyle bir hafta başı pazartesi, salı, çarşamba halletmeye çalışacaksınız gibi bir görseliniz de var. Şunları da şöyle bir yok edelim de. Evet sevgili boğa burçları, gördüklerim bu şekilde. İyi ve güzel dediğim her şey önünüze çıksın. Kötüleri de evrene gönderelim. Güzel bir hafta diliyorum. Konulara dikkat edin arkadaşlar. Kişiler değişebilir ama konulardaki o iniş çıkışlar çok değişmez. Kolektif olduğu için böyle söylüyorum. Bireyselde daha da oturabilir ama sonuç olarak bu hafta bazı konularda zorlanıyorsunuz ama zorlanmak demek aslında içinizde uğraştığınız bir konudan da uzaklaşmanız, zorlanıp kolaya doğru gitmeniz anlamına geliyor ki faldaki görsellerde aslında oydu. Hani bazen derim ya, tosluyorsunuz arkadaşlar, buradan çıkış yok. Bu hafta aslında önünüze düşecek konulardan çok güzel çıkışlarınız var. Şanslı bir hafta içinde olduğunuzu açıkçası falınıza göre düşünüp söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için tabii ki ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.